Selam millet, Mert karşınızda. Bugün yapacağım en hızlı incelemeyi yapacağım. Fakat baştan uyarıyorum. Bu videoda oyun testleri veya bilgisayar performans testleri yer almayacak. Ona göre videoyu izleyin. Test bekleyenler terk edebilirler ama izlerseniz sevinirim. Bugün büyük bir misafirimiz var. Aynı zamanda pahalı da bir misafir. Başlıktan gördünüz ama hoppa! Bugün bir notebook incelemesi yapacağız. Monster Abra A yedinin kutu açılımını yaptıktan sonra genel olarak bakacağız. Özelliklerini söyleyeceğim ve hadi direkt bebeği açalım. Güzel kocaman bir Monster torbamız var. Şöyle tüm kutuları çıkartayım. Bir tane de içinden mouse ve mousepad seti çıkıyor. Çok uzun süre kullandığım bir mouse bu. Şöyle kutumuzu alalım. Şöyle göstereyim. Şu tarafı kapatıyorum. Görüyorsunuz alınan fiyatı. Aşağı zaten ürünün linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Fiyatlar sürekli değişiyor. Şurada yirmi beş kuruş yazan şeyi görüyorsunuz değil mi? Bakın hemen göstereyim abi. sekiz bin küsür liraya bilgisayar alıyorsun abi. Poşetten para alıyorlar ya. Neyse hemen bir ürünlerimizi açalım. İlk önce çantayı merak ettim. Çanta zebellah kadar çünkü ürünümüz on yedi inçlik bir ürün. Bu arada şunu da ekleyeyim, ürün benim değil. Bir arkadaşımın arkadaşı satın almış. Sağ olsunlar, incelemem için getirdiler. Onlara da buradan teşekkür ederim. Evet, güzel bir çanta karşılıyor bizi. Burada metal bir Monster logomuz var. Burada da aynı şekilde fermuar bölümlerinde de var. Şöyle bir ön gözü var. Bunun yanında sanırım hediye etmişler çünkü faturada yer almıyor. Şöyle cepleri var. Şurada cırt cırtlı bir cep var. Gayet güzel. Altta böyle kauçuk alanlar var. Yere koyduğunuzda tahriş olmasın diye. Bir de büyük gözümüze bakalım. Çantanın bu arada belli kısımları deri, belli kısımları kumaş. Daha güzel bir hava katmış. Şöyle açtık. Laptopu sabitlemek için bir askımız var burada. Bir de omuz askımız yer alıyor. Gayet güzel. Şunu size verebilir miyim? Teşekkürler. Evet, sırada mouse ve mousepad'imiz var. Bu Logitech'in en çok satan mouse'u ve gerçekten çok güzel bir mouse. Hemen bir açalım. Açamıyoruz. Güvenlik bantları var çünkü. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bunu bana sağlayan arkadaş sağ olsun. Gerçekten çok büyük bir incelik. Tanımıyor bile beni. Ve böyle güzel bir şeyden, yani kutu açılımından kendini mahrum bırakması güzel bir fedakarlık. Neyse zaten sıfırmış gibi tekrar paketleyeceğim. O yüzden hiçbir şey atmıyorum. Burada mousepad'imiz var. Buradan stickerlar çıktı. Bilgisayarınıza falan yapıştırabilirsiniz. Şunu da bir açalım hemen. Bu arada bunların linkini de aşağı bırakıyorum. Bulamayanlar için set halinde de var, ayrı ayrı da var. Hepsinin linklerini eklerim. Şöyle, o sıfırı da çok güzel gözüküyor ya. Bu arada benimki bir önceki tasarıma sahipti. Yani her şey aynı. Şuradaki logo eski logosuydu. Biliyorsunuz Logitech logosunu yeniledi. Bu yeni bir üretim büyük ihtimalle. Vallahi parlıyor ha. Çok güzel bir ergonomisi var ve makro tuşları vesaire çok güzel çalışan bir mouse. Yani almak isteyenlere öneririm. İncelemesini yapmayacağım. Ama dediğim gibi yıllarca beni götürdü. Güzel bir seçim olmuş. Yine içinden stickerlar vesaire çıkıyor. Kitapçıkları falan var.
Şöyle küçük bir sürpriz daha çıktı. Karton, daha doğrusu mantar altı olan bir bardak altlığı. Gayet tatlı durmuş. Yani böyle çok maliyetsiz şeyleri ekleyince ayrı bir hava katıyor. Yani küçük bir hediye, maliyetsiz bir hediye ama insanın hoşuna gidiyor. Lan ben niye bunu tekrar sokamadım? Aa, aa, ben bunu da size veriyorum. Bunu hiç açmayacağım. Herkes helal etsin. Hiç bozmak istemiyorum. Güzel güzel sarmışlar. Teşekkürler. Evet, şimdi gelelim Babaşko'ya. Kocaman güzel bir karton kutu var. Tabii ki bu dış kutusu. Hemen açalım. Ah, elimi kestim lan. Eyvah eyvah. Ah. Hiç bakmayın öyle, gerçekten delleniyorum atmamak için. <laughs> Ama atmayacağım. Şöyle çok güzel köşesinde sünger korumalarıyla birlikte çıktı. Bu sadece dış kutu, siz düşünün. Evet, kutu gıcır gıcır. Çok güzel bir dokusu da var. Biliyorsunuz ben de uzun yıllar Monster kullandım. Bu Abra A beş modeli, bu Abra A yedi. Bayağı büyük buna göre. Ve tabii ki bu dört senelik önceki modellerden, bu yeni iki bin yirmi modellerden. Arasındaki değişimleri gerçekten merak ediyorum. Hadi açalım.
Evet, şimdi biraz notebook'umuzun teknik özelliklerinden bahsedelim. İşlemci kısmına geldiğimizde Intel i beş onuncu nesil on bin üç yüz H kullanılmış. dört çekirdekli sekiz threads bir işlemci. Frekans hızı iki buçuk gigahertz'den Turbo Boost'la birlikte dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ekran kartında Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli Refresh modeli kullanılmış. dört gigabaytlık G D D R altı bir ekran kartı. Bu refresh'in anlamı yenilenmiş sürüm anlamına geliyor ve G D D R beşten G D D R altı olarak değiştirilmiş. Bellek kısmına geldiğimizde iki çarpı sekiz toplam on altı gigabaytlık D D R dört iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'lik bellekler kullanılmış. Depolama bölümüne geldiğimizde de beş yüz gigabaytlık M iki S S D kullanılmış. bin yedi yüz megabayt okuma, dokuz yüz kırk megabayt da yazma hızı var. Ve ayrıca ekstradan bir tane daha M iki S S D slotu var ve ek olarak iki buçuk inçlik S S D veya hard disk takabileceğiniz ekstra bir slot daha bulunuyor. Ekranımıza geldiğimizde on yedi nokta üç inç Full H D yüz yirmi hertz'lik I P S bir ekran kullanılmış. Klavyemiz R G B aydınlatmalı Türkçe Q bir klavye. Kamera bölümüne geldiğimizde de H D yedi yüz yirmi p bir kamera kullanılmış. Hoparlör bölümüne geldiğimizde de iki tane iki wattlık hoparlör kullanılmış. Sound Blaster Cinema altı teknolojisini kullanıyor. Portlara geldiğimizde de bir tane U S B iki sıfır, bir tane U S B üç nokta bir jenerasyon bir, iki tane de U S B üç nokta bir jenerasyon iki kullanılmış. Bir tanesi tip A, bir tanesi tip C. Bir tane H D M I, bir tane mini display, bir tane de kulaklık mikrofon çıkışımız mevcut. Ekstradan bir tane dahili kart okuyucu ve Ethernet mevcut. iki buçuk kilo bir ağırlık karşılıyor bizi. Bu ağırlık pil dahil ağırlığı. Ve son olarak boyutlar bölümüne gelelim. kırk santime yirmi yedi santim toplam alanımız var. Kalınlığımız da iki buçuk santim.
Açmadan önce şu yanlarını da göstermek istiyorum. Yeşil şeritler var. Burada logolar vesaire var. Hadi bakalım.
Abi bayılıyorum şöyle şeyleri açmaya ya. Bakalım başka neler var. Şöyle bölüm bölüm koymuşlar. Burada işte garanti belgesi var. Bir tane U S B koymuşlar anahtarlık şeklinde. Şöyle şık bir şey. Tüm kitapçıkları falan var. Kullanım kılavuzları, garanti şartları. Bu arada kutuya bayıldım. Çok güzel bir tasarım. Burada ne varmış? Burada şarj adaptörümüz var. Şuraya kaldırıyorum. Burada da bataryamız var. Bataryayı ayrı yollamışlar. Oha bu arada. Benim bataryam sökülmüyordu abi. <laughs> Yani sökülüyor tabii ki de komple içini açmanız lazım. Böyle tak çıkar bir batarya değildi. Bu çok güzel bir çözüm olmuş. Çünkü prizde kullandığınız zaman bataryayı çıkarıp kenara koyabilirsiniz ve pil ömrünü uzatırsınız. Çok güzel bir düzeltme olmuş. Çok önemli. Burada da güç kablomuz var. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Yalnız benim bir eleştirim var mesela şu an.
Nedir? Ha.
Şu poşet olmaması lazım, anlatabiliyor muyum?
Evet. Şundan olmalı değil mi?
Aynen öyle.
Kuru yemiş <laughs> şey gibi.
Aynen, kuru yemiş torbası gibi bir şey.
Aman o kadar da şey yapamayacağım yani. Ben ama kutunun dizaynını çok beğendim. Gerçekten böyle insana hani verdim parayı ama değdi dedirtecek bir kutu. Neyse amma övdük kutu alt tarafı ya. <laughs> Güzelce kutumuzu kapatalım. Ya bunu bir şey söyleyeyim mi? Benim olsa da atmazdım bu kutuyu ben. Yani MacBook kutusunu da fırlatamamıştım. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. O da yukarıda çıkacak. O videoyu izlemeyenler gidip izleyebilirler. Evet, geldik Babaşko'ya. Çok güzel bir torbaya koymuşlar. Yine bir tane daha. Evet, açıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Her yerine sünger koymuşlar. Efsane güzel olmuş. Bu arada ürün bana çok büyük gelmedi. Dediğim gibi benimki on beş inçlik model, bu on yedi nokta üç inçlik model. Hani boyut olarak neredeyse birebir. Ekran çerçevelerini yok etmişler. Şöyle göstereyim size de. Çok ince çerçeveler kullanmışlar. Kameranın falan olduğu bölümü küçültmüşler. Hatta aradaki farkı göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim aradaki farkı. Çerçevelerin ne kadar inceldiğini görebilirsiniz. Neredeyse aynı boyutlarda ve ekran büyümüş. Bakalım ne gibi iyileştirmeler var. Hoparlörler buradan kalkmış. Touchpad biraz daha genişletilmiş. Tuşlar da aynı şekilde büyümüş ve incelmiş. Tuşların etrafı beyaz bir boyayla kaplanmış. Daha net seçebiliyorsunuz. Açma kapama tuşu yerleri değişmiş. Klavyenin üstündeki karakterler tamamen değişmiş. Aa, çok güzel olmuş lan. Bayağı beğendim. Şöyle yan yana koyduğumuzda da bu tabii ki yeni kasa. Şurası cam bu arada. Bayağı güzel gözüküyor. Şuralarda ışık falan yanıyor. Bizimki fakir işi, hiçbir şey yok. Sadece logoyu basmışlar. Yollamışlar. Doku falan da gayet güzel. Evet, şimdi hiç bataryayı takmayacağım. Direkt prize bağladım. Hadi açalım. Tekrar söylemek istiyorum. Ekran kasa oranına bayıldım. Hadi bastım. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Evet, şu an açtım. Ürünümüze Windows yüklü değil, FreeDOS olarak geliyor. Zaten dediğim gibi testlerini ve performansını ölçmeyecektik. Genel olarak bir inceleme yapmak istedim. Evet, bir klavyemize tekrar bakalım. Fonksiyon tuşları burada. Numaratör kısmımız da var. Tam bir klavye karşılıyor bizi. Yön tuşlarının falan yeri gayet güzel. Enter tuşu istediğimiz gibi büyük. Şurada arkasındaki ışıklar şu an yanıyor ama beklediğimden daha kuvvetsiz. Kapattığımda Şu an söndü. Aradaki farkı anlayabildiniz mi bilmiyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın şu an yandı. Şu an söndü. Karanlıkta evet belli olur ama böyle bir ışıkta çok mümkün değil gözükmesi. Evet, dediğim gibi herhangi bir test olmadı ama genel olarak incelemesinde ben beğendim. Güzel geliştirmeler olmuş fiziksel anlamda. Bu arada uzun süredir Monster kullanıcısı olduğum için şunu da söyleyeyim. Teknik servis destekleri çok iyi. Bu bir reklam değil bu arada. Bana sponsor olmuyorlar. Bunu izliyorsanız Monster bana lütfen ulaşın. Bir iş yapalım ya. Ayıptır, günahtır. Bedava reklam yapıyoruz. Şaka bir yana gerçekten ömür boyu size destek sağlıyorlar. Garanti değil, altını çizeyim. Hani nedir? İçindeki fanlarını temizletmektir, işlemci macununu değiştirmektir vesaire. Ömür boyu bunu yapıyorlar ücretsiz olarak. Ben hiç kendim dokunmuyordum Monster bilgisayarıma. Direkt götürüyordum. Birkaç saat sonra teslim alıyordum. Güzel de temizliyorlar bu arada. Hani siliyorlar vesaire. O konuda başarılı bir firma ve bir problem de yaşamadım şu zamana kadar. Yaklaşık üç dört senedir kullanıyorum. Hadi yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.